Merhaba arkadaşlar, Complex Information Mr Engineering programıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel not ortalamasını göstereceğim. Şimdi malum biliyorsunuz genel not ortalaması her öğrencinin bazen bildiği bazen bilemediği bir sistem. Bunu üniversiteler öğrencilerimize uygulamaktadır. Ben de buradan birkaç tane e, örnekle, birkaç örnekle sizlere bir şekilde aydınlatmış olacağım. Mesela bir öğrencimiz var. Bu öğrencinin ismi Elif olsun. Elif öğrencimiz beş tane ders alıyor buradan. Y dersi, M dersi, K dersi, S dersi, X dersi. Atıyorum Y öğrencimiz altmış ile atıyorum bu dersten vize ve final ortalaması altmış. Bu dersten vize final ortalaması kırk. Bu dersten vize ve final ortalaması otuz, elli, yirmi gibi notlar almış. Şimdi diyelim ki bu öğrenci altmış almış ya bu dersten. altmış kaça denk geliyor? C C'ye. Peki ben bunu nereden biliyorum? Aslında ben bunu bilmiyorum. Her üniversitedeki hocaların kendi dersine uygulamış olduğu standart sapmaları var. O standart sap, sapmaların karşılığındaki o bunlar o notlar oluyor. Yani hoca belirtiyor standart sapmayı. Diyelim ki benim geçme notum kaç? altmış. altmışın altında atıyorum standart sapmam beş olsun. elli beş. Sonra bir standart elli beş ile altmış arası atıyorum D C. altmış ile altmış beş arası C C. Öğrenci de bu nottan altmış almış. altmış da C C'ye denk geliyor. Bunu bir önceki videomdan da bakabilirsiniz. Ee, işte atıyorum standart sapma nasıl hesaplanır? Bir dersten nasıl geçilir? Onu e, bir önceki videomda paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Diyelim ki bu öğrenci bundan altmış almış. altmış neye denk geliyor? C C'ye denk geliyor. C C kaç kredi? Mesela C C normalde iki kredi. Ee, harf kataloğundan da bakabilirsiniz. A, A atıyorum genelde üniversitede dört oluyor. B, A üç buçuk oluyor. B, B üç oluyor gibi aşağı doğru iniyor. C, C iki kredi. Ben salladım. Örnek verdim. iki kredi. iki çarpı altı. Neden altıya çarptım? Çünkü bu dersin Y dersin kredisi altı oluyor. M dersin kredisi dört. K dersin üç. S dersin beş. X dersin de dört. Ben almış olduğum not ile o dersin kredisini çarpacağım. Ben bu, bu dersten hangi notu aldım? iki kredi aldım. Yani C C. Çarpı bu dersin kendi kredisi. Kendi kredisi kaç? altı. altı kere iki on iki. Aynı şekilde burada da aynısını yapıyorum. D C kaç kredi? bir buçuk. bir buçuk. M kaç kredi demiş? dört. bir buçuk çarpı dört altı. Aynı şekilde bunu da bu şekilde yapıyorum. D D bir kredi. bir çarpı üç. K kaç kredi demiş? üç.
bir çarpı üç üç, iki çarpı beş on. F F zaten sıfır oluyor. F F öğrenci herhangi bir başarısızlık gösterdiği takdirde e, herhangi bir kredi notu alamıyor. Puan alamıyor. Bu şekilde yap, yapı, yapılacak. Şimdi bizim burada bu, bundan sonraki adımımız şu şekilde olacak. Mesela ben bu notları aldım ya. Bunları toplayacağım. on iki, altı, on sekiz, üç daha yirmi bir, on da otuz bir. Öğrencinin almış olduğu e, kredilerinin toplamı ile o dersin, o derslerin kredilerinin toplamı böleceğiz. Bu şekilde. Mesela altı, dört daha on, on üç, beş daha on sekiz, sekiz, dört daha yirmi iki. Ne yapacağız? yirmi ikiye böleceğiz. Hemen bölelim. otuz bir, otuz bir bölü yirmi iki eşittir bir nokta kırk. Demek ki bu öğrenci bütün almış olduğu derslerden ve de e, derslerden genel not, bütün almış olduğu notların genel not ortalaması, direkt böyle açıklayayım. Bütün derslerden almış olduğu genel not ortalaması bir nokta kırktır. bir nokta kırk da maalesef düşük bir ortalamadır. En az iki olması gerekiyor. Bu öğrencinin dönem sonunda mezun olabilmesinin aynı zamanda hiçbir